Ebu Akil isminde bir sahabi var. Bu sahabi öncesinde diğer insanlarda olduğu gibi Ensardan bir sahabi ve putperest birisi. Abdül Uzza diye ismi var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ahlakı vardı. Şirke ait bir isim olduğu zaman, yani Uzza'nın kulu, putun kulu anlamına gelen isimler, kötü isimler olduğu zaman onu Abdurrahman olarak değiştirirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey vardı. Ebu Akil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte bütün savaşlara katılıyor. Bedir'e katılıyor, Uhud'a katılıyor, Hendek'e katılıyor, bütün savaşlara katılıyor. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebuk gazvesinde Müslümanların Allah ile ticaret yapmasını istiyor. Allah'a borç vermesini, Allah yolunda orduyu donatmasını, infak etmesini istiyor. Biliyorsunuz işte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh malının hepsini, Hazreti Ömer malının yarısını, işte Hazreti Osman bir kısım getiriyor. Abdurrahman İbn Avf bir kısım mallarından getiriyor. Hatta dört bin dirhem olarak getirdiğini söylüyor. Abdurrahman İbn Avf'ın dört bin dirhemini de diyor eve bıraktım diyor. Bazı sahabeler, Ulbe İbni Zeyd radıyallahu anh gibi sahabeler ellerinde hiçbir şey yok. Allah için gözyaşı döküyorlar ve kardeşlerinden olacak haklarını helal ediyorlar. Ebu Akil de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna birazcık hurmayla geliyor. Dört avuçluk bir hurmayla geliyor. Orada münafıklar alay ediyorlar. Önce çok verenlere münafıklar şunu söylüyorlardı. Bakın bakın Müslümanlar nasıl gösteriş yapıyorlar. Nasıl veriyorlar. O az getirince, Ebu Akil de az getirince şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bak hele ne kadar az getirdi, ne kadar Allah yolunda az infak etti diye gülüyorlar, onunla eğleniyorlar. Bu olayın üzerine Tevbe suresinin yetmiş dokuzuncu ayet kerimesi iniyor ve o münafıkları zem eden bir ayettir bu ayet. Ebu Akil biraz daha yaşayacak ve Müseylemetül Kezzab ile yapılan Yemame Savaşı'na katılacak. Olayın buradan sonrasını Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ordu diyor biraz dağıldı, Huneyn gazvesi gibi böyle bir dağınıklık oldu diyor. O dağınıklık esnasında Man İbni Adi isminde bir sahabi ayağa kalktı. Ve ey Ensar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Akabe'de verdiğiniz sözde durun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la yapmış olduğunuz sözleşmenin hakkını yerine getirin diye oraya kalkıyor ayağa, insanlara sesleniyor. İnsanlar toparlanmaya başlıyor. Akil de savaşın hemen öncesinde kolundan bir yara almış. Yani şuradan bir yara almış, kılıç darbesi, sadece bir et tutuyor. Ve o haliyle ayağa kalkıyor. Diyorlar ki ya sen yaralısın, hemen otur, sen niye savaşa girmek için uğraşıyorsun? Bak diyor, bana sesleniyor. Güzel bir çağrı dedik ya. Allah ve Resulü size hayat verecek bir çağrı yaptığında o çağrıyı duyduğunuzda hemen o çağrıya koşun. Beni çağırıyor diyor. Ensar'ı çağırıyor diyor.
Ve o şekilde ordunun içerisine giriyor ve on dört yarayla son anlarında Abdullah İbni Ömer onun yanına geliyor. Hatta savaşın içerisinde o kolu sallanırken şöyle bacağının arasına koyuyor elini, o eti koparıyor, kolunu atıyor. Ve o şekilde savaşın içerisinde on dört tane yara alarak şehit düşecek. Son anında ne soruyor biliyor musunuz? Savaşı kim kazandı diyor. Biz mi kazandık, onlar mı kazandı? Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki biz kazandık. Ve son sözü Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek orada şehit düşüyor.